Bugün günlerden yedi Şubat iki bin yirmi bir Pazar. Ee, Ali Yücel hocamın bahçesindeyiz. Ali hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, Ünye Tarımsal Kalkınma Derneği Başkanımız sevgili Ali Yücel Alan hocamız.
Tarımsal Kalkınma Derneği.
Hocam e, bahçe bayağı yeşermiş.
Evet, bakımlarımızdan yapıyoruz.
E, bize yaptığın işleri biraz anlatır mısın? Bugüne kadar neler yaptın dikimden beri?
Şimdi Aralık e, ayı, Aralık başı itibariyle şeylerimiz geldi, fidelerimiz geldi. Daha önce toprak hazırlığımızı yapmıştık. E, Aralık, Aralık'ın ilk haftası ekimimizi yaptık. O, e, on iki bin beş yüz adet hibe vardı.
Kaç fide diktin hocam?
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden hibe aldığımız. on bin adet de kendi e, ürünümüz vardı.
Hı hı.
yirmi iki bin beş yüz adet fide diktik. E, diktikten sonra e, şu ana kadar iki defa ot temizliği yaptık.
Hı hı.
Çünkü ot, e, ota bunalmaması gerekiyor. E, çünkü işlem yaparken, söküm yaparken hasat zamanı e, mücadeleyi daha e, kolaylaştırmak için e, otu büyütmemeye çalışıyoruz.
Kolaylaştırmak için.
E, şu anki e, yumru gelişimimiz gayet iyi. E, şu an mercimek büyüklüğünde yumrularımız var. E,
Onu da ara sıra kontrol ediyorsun hocam ne kadar olduğunu.
tabii her haftalık olarak rutin bir şekilde e, kontrollerimizi yapıyoruz. E, şu an gelişimi gayet iyi.
Hı hı.
Mayıs ayında da e, Nisan on beşinden sonra Mayıs'ın ilk haftası gibi de hasatımızı gerçekleştireceğiz.
Hasat gerçekleştirecek. İnşallah o zaman da bir video çekeceğiz.
İnşallah.
Gelişimi görmek için.
E, bir dahaki senenin hazırlığına başladık yavaş yavaş.
Hı hı.
E, bir dahaki senenin toprağını yapıyoruz. E, Mayıs
Hocam bu arkada bir tane e, sandığın içinde bir e, fide var.
avokado fidemiz.
Avokado, avokado deniyorsun herhalde.
Avokado. Evet, avokado. Yine evet, e, burada da yine aromatik bitkilerimiz var.
Hocam bir de şöyle gel, burayı da çekelim.
Üç çeşit e, fide, fidesini aldık. Onar tane e, aronya, goji berry e, ve fujiya fidelerimiz var.
Hı hı. Fujiya fideleri var, evet.
Şu an gelişimleri gayet iyi. Toprağı sevdiler. E, tomurcuklanmaya başladılar. Onları da bir denemek için e, bahçemize diktik. Araştırmalardan sonra diktik. E, gayet iyi gidiyor şu an gelişimimiz.
Hocam bu e, bahçede dikim yapılırken burada bir fındıklık vardı. Fındıklık tamamen kaybolmuş.
Evet, aşağı yukarı bir dönüme yakın bir fındığı, fındığımızı kestik.
E, fındık. Evet.
Zaten e, geliş, e, pek gelişmemiş bir fındıklıktı e, ocaklar olarak.
Hı hı.
E, onun yerine ne yapabiliriz derken e, salebe. Salepten başladık.
Ağırlık verdin. Peki salebi yukarı doğru da alacaksın yani sökülen bahçenin yerine.
Evet, yukarı, yukarıya doğru. Yani amacımız üç senede bir dönüme kadar çıkarmak ilk etapta.
Peki. Hocam e, bu Ünye Tarımsal Kalkınma Derneği ve salep konusunda e, ilgililere söyleyeceğim bir şeyler var mı?
İstersen bir iletişim numarası da ver ya da e, sayfada paylaşıyoruz olursa.
Biz, evet, e, Instagram'da sayfamız var. Ünye Tarımsal Kalkınma Derneği. E, sizinle beraber bana da ulaşabilirler. E, sıfır beş yüz beş dört yüz elli iki seksen üç otuz beş benim numaram. E, Türkiye'nin birçok yerinden arayan var aslına bakarsanız.
Hı hı.
E, bilgi almak isteyen, internetten gördükleri için. E, elimizden geldiğince e, halkımıza, üretmek isteyenlere, üretmeyi seven insanlara e, bilgimizi aktarmaya, tecrübemizi aktarmaya çalışıyoruz. E, zevkli bir uğraş. E, biraz ince detaylı e, bir tarım e, sektörü ama e, zevk veriyor, güzel bir uğraş. Tavsiye ederim.
Tamam hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, pandemi döneminde e, sen sokağa çıkmayıp bahçede saleplerle ilgileniyorsun.
Evet, yani eve kapanmaktansa e, her gün dört saatimi, beş saatimi aşağı yukarı buraya ayırıyorum. Hem e, spor oluyor, hem temiz hava, hem de sağlık anlamında.
Harika.
Maskeyi takmıyorum mesela ben. on dört Mart'tan beri maske takmıyorum. O güzel bir şey. Aynı zamanda üretiyoruz. Hem e, belki de memlekete farklı bir ürün kazandırırız. İnsanlara farklı bir yol çizdiririz. Amacımız o.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.